Beni o serserilerden biri sandı herhalde. onu evet, biliyoruz Bay Smith. E sonra o iki serseri kaçtı. Evet evet, benim olduğumu hay Street'in yönüne doğru kaçtı. Bu süreç içerisinde karınızın sözünü dinleyip bir süre daha dinlenseniz iyi olur efendim. Evet John, komiserin dediği gibi sen dinlenmene bak dostum. o da işinin başına geri dönsün. Sana bir fincan kahve verir misin? Kahve, öyle. E ee, ona bir fincan kahve vermiş misin? Biraz galiba. sersem vaziyette efendim o kadar. İçinde bir iş varmış, biriyle karışırlar herhalde. Ne anlıyorum ki? E, birazdan burada olacak. Ay Bay isteyen kim John? E, şayet sabah erken kalkmak kalmazsa bence bu çiftlik kişiyle ilgilenir Bay Onu alıp buraya getirdiniz, siz de ilk Efendim durumu normal değildi tabii ama taksinin direksiyonuna geçip oturmak doğrusu hoşuma gitti. Görmüş olduğunuz gibi sağ sağlam, e, çakı gibi geldim önüme. <laughs> ama yine de elinize çok teşekkür ederim. <laughs> Rica ederim. <Ben> <laughs> Eee, e, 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 aklıma takılan birkaç husus var. Komiserim, şey, e, bugün kendimi çok iyi hissetmiyorum. E, Malum, kafama birkaç darbe aldım ya. Ay ben sizi bir daha rahatsız etmek istemem diyeceğim ama... ...muhtemelen yine gelirim çünkü evine bayıldım. Ay teşekkür ederim, ben almayayım. Ha, benim üst katın yeni kiracısı Bobby. <laughs> Franklin. <gülüyor> Öncelikle hepiniz buraya teşrif ettiğiniz için ayaklarınıza sağlık. Hepinize ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Oyun evet, tiyatrolarımız e, bu sene iki oyunla sahne, sahneye çıkacak. Perdelerin artık. Birinci oyunumuz bu. İkinci oyunumuzda e, önümüzdeki salı premierini gerçekleştireceğiz. E, yıl boyunca da ücretsiz olacak. Düzce Belediyesi Şehir Tiyatrosu ekibimiz olarak e, çok keyifli bir akşam geçirdik. Düzce'nin tiyatro severleri ücretsiz oyunlarımıza davet ediyoruz ve burada inşallah her perşembe buluşmak üzere. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. <laughs>